Hey sen, sana diyorum yakışıklı, güzellik. Bu videoyu beğenip alt taraftan kanala abone olup aynı zamanda bildirimleri açarsan, bu üçünü yaparsan.
Short'ta geliyor. Oraya geliyor.
Ya bilgisayarım kastı. Bilgisayarım dondu biliyor musun adam bana vurunca onu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ah! Hayır, olay çok iyiydi ayol. <laughs>
Ben her bu A'ya gidiyorum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Beni
Ay! Sage arkanda.
Evet. İngilizceniz nasıl?
Hey yo, nature knows check TikTok complication bilmem nation.
Bisik bilmiyor.
Ya tamam, belki zamanında küçüktüm. 2013-14 yılları. Gittim Harry Potter'a, yani Daniel Radcliffe'a hey yazmış olabilirim Hangout'tan <laughs> yani. Siz hiç mi yapmadınız böyle ünlülere gidip hey yazmadınız?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarına.
Yok lan, bir B'yi gezeyim dedim.
O map'i hiç sevmiyorum ya.
Bir şey diyeceğim.
Ya Heaven gibi map mi var ya?
Nope.
Ay yanlış yaptım.
Sanırsam ki bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olsanız oğlum. İlla zorla mı ya? İlla zorla.